Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Blade Ball oynuyoruz. İlk videomu Blade Ball seçmeye karar verdim arkadaşlar. Fire Frost Dragon'a da bakalım bir şeyimiz var mı? Yok. Neden ilk videomu bu seçtim derseniz, yani bilmiyorum. Bunu çekmek istedim. Güncelleme içinde 7 saat içinde eğer bu oyunda olursa bize şu para falan bir şeyler veriyor işte güncelleme olduğu zaman arkadaşlar. Ben bir şeye bakmak istiyorum. Az önce ben bir şey aldım. Server değildi. Tournament'ta değildi. Herhalde sıralamalı da bir şey. Join Ranked. Anlamadım bundan bir şey. Boşver. Evet arkadaşlar. Blade Ball videom ve ilk videom diyebiliriz. Aa, gelir gelmez özellikle kullanma be abicim yani. La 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 la. Şarkı söylüyorum kendim arkadaşlar, sıkıldım. Hop şöyle vuralım topa. Hop böyle vuralım topa. Şöyle vuralım topa. Böyle vuralım topa. Hop böyle vuralım topa. Hop böyle vuralım topa. Hadi bakayım, benden iyisi yok bu oyunda. Allah, ölüyordum. Gel lan Bese, gel ha. Gel. Bana gel. Allah kahretmesin. Bu abi benim hep üzerinde kullanıyor. Başkalarının üzerinde kullanmıyor. <laughs> Niye ben anlamış değilim. Niye herkes bana atıyor oğlum? Çift eleme oldu. Reaper. Reaper'ı çok seviyorum çünkü işime yarıyor. Pasif oynuyorum arkadaşlar, pasif. Reaper'da pasif oynayacaksın. Pasif. Hop, adam meydan okudu. Uf, Reaper'ım 4 seviye oldu. Şu an var ya, Reaper'ım max seviyemde herhalde. Öldüm ya. Reaper'ın max seviyesi kaçmış? Bir dakika bakmak istiyorum. Burada gözüküyor mu? O bende bu varmış. Ben de <laughs> bakalım bir Reaper'ın max 5'e kadar yoluyor. Ha. Ben 4 yaptım. Ejderha oynayalım. Ejderha biz olursak arkadaşlar, ben ejderhayı çok iyi oynuyorum. Yani bayağı alırım herkesi. Neyse, oyunumuz başlıyor. Hadi bakalım, bismillah. Hadi ejderha, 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 ejderha oyuncu. Olmadı bu arkadaşlar, olmadı bu.
Şimdi ejderhayı öyle bir meydan okuyacağım ki. Ejderha da iyi birine benziyor, bir bakayım. Aynen hocam. Öyle aynı kanatlara sahibiz hocam. Kostum, ben de ejderhayım dostum. Hadi bakayım, ben de ejderhayım. Gel vs atalım. Bir canı gitmiş ejderhanın. Hadi vs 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 arkadaşlar. Vs atıyorlar. Hayır. Ay korktum bir anda bana geliyor diye. <laughs> Bana at ejderhayı, ejderha. Ejderha, ejderha bana atsana. At vs atak. <laughs> At vs atak magala la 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 la. Vs atak. Hoppa hoppa. Sen benimle vs'ye gelebileceğimi mi zannediyorsun? Ben seni yenerim hocam. Sen kimsin ha? Sen kimsin? Hangi akılla bana vs'ye davet ediyorsun? Kardeş bana at bana. Bakalım kim kim yeniyor. Hoppa. Hoppa. Hocam siz de basit ölüyorsunuz ama ha. Böyle olmaz. Ben de ejderha bire bire kalacağız herhalde. Ejderha benim dibime girse alıyor ki. Ejderhanın canını biraz indirdim. Becerdim bunu arkadaşlar. Ah beni aldı arkadaşlar ya. Ne yapabilirim, top hızlıydı. Oynama süresi ödüllerinden bedava bir kılıç kasamız varmış. Açalım. Belki efsanevi çıkar, bilemeyiz. Bu hayatta her şey olabilir derler. Allah gözüme bir şey geldi. Bu neymiş bu arada? Ha, görev veriyor. Görevi yaptıkça en sondaki Bounty Ability diye bir şey. Bir özel güç herhalde. Beni ilgilendirmiyor. <laughs> Benim özel gücüm iyi Reaper. Severiz. Pasif oynamayı seviyorum bu oyunu. Bu oyunu agresif oynayacaksınız arkadaşlar. Pozitif falan değil. Direkt agresif. Adamların üstüne dalacaksınız hocam. Gördüğünüz gibi ben daldım ve öldüm. Evet, evet. Gördüğünüz gibi. Sakın benim yaptığım gibi yapmayın yoksa ölürsünüz. <laughs> Biraz daha iyi oynayın. Ondan sonra yapın, tamam mı arkadaşlar? Biraz daha iyi oynayın. Ondan sonra yapın.
Benim görevlerimde tamamlayabileceğim bir şey var mı? Yok. Battle Pass'te ben ne kadar ileriye gitmişim? En son Fire Dagger diye bir şey almışım. <laughs> Fire Dagger. En sonunda ne veriyor bu? En sonunda 5, bu ne ya? Bir seçim ücretsiz ödül diye bir şey veriyor. Ama bu kılıç güzelmiş ya, şu kılıç. Almayı isterdim arkadaşlar. Neyse biz devam. <laughs> Bu 10 skip ne kadar sence? 790 yok. Çok beklersin. 790 Robux vereceğim. Oğlum niye herkeste denge baltası var? Bak bende var, bu kızda var. Şunda var. Aşağıda binde var mı? Yok herhalde. Bakalım burada birinde var mı başka? Yok, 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 yok. Ya niye 3 kişi de var bundan? Hala anlamış değilim. Neyse boşver. Bende bir sürü kılıç var bu arada, göstereyim. Yani benim aralarında en hoşuma gitti şu kılıç. Bana önerebilirsiniz hangi kılıcımı takabileceğim. Ben de oyunu çok fazla oynamıyorum yani. Arada bir giriyorum, sonra çıkıyorum. Sonra tekrar giriyorum, sonra bir daha çıkıyorum. <laughs> Yani beni çok fazla şey yapmıyor. Arada bir girme, arada bir çıkma. Bekle bir dakika. Çok sesliydi arkadaşlar, duyamıyordum. <laughs> Sağır oldum yemin ediyorum. <laughs> Gel gel vs. Ya of. VS gel lan. Ya abi ya, böyle şey olmaz olsun ya. Yani ne bileyim arkadaşlar. <laughs> Adam beni iki vuruşta, ya aslında ben o adamı alırdım. Özellik kullandılar gıcık gibi. Herhalde arkadaş falan var, bilmiyorum. Bir onda fat diye öldüm. Neyse beni çok ilgilendirmiyor. <laughs> Oyun mu oyun abi. Oyunsa oyundur. İlgilendirmez beni. Neyse. O herhalde bu göz kırpma diye bir şey. Ben şeyi almayı düşünüyorum. Telekinesi almayı düşünüyorum. Ya Telekinesis ya Hellhawk diye bir şey. Ya da şey yaparım. Reaper'ı yükseltirim bir seviye daha. İkinci seviye yaparım. Yani kanalın arkadaşlar son bir bölüm daha gireceğim. Sonra videoyu kapatacağım. Kanalın ilk videosunun uzun olmasını istemiyorum o kadar fazla. O yüzden yani bilmiyorum. Biraz şey yapacağım. İsmini unuttum ya. Ha, biraz kısa yapacağım.
Çünkü çok uzun yapınca canınız falan sıkılır. O yüzden çok uzun yapmak istemiyorum. 10 tane şeyim var. Ne alabilirim? 200 parayı keşke 1000 para alsaymışım. Çünkü 1000 para burada benim bayağı işime yarayacaktı. Reaper'ım 3. seviye yapardım. Neyse, çok da umurumda değil. Bu arada Reaper'ın 3. seviyesi gerçekten çok iyi arkadaşlar. Yani bayağı iyi hatta. Abi yeni haritalarda. Deneyelim bakalım. Aa, az önce ne oldu gördünüz mü? Top nerede top? Topu şey etraftaki beyaz şeyleri zannettim. Hadi bana at. Oyuncu değişikliği yapalım arkadaşlar. Evet. <laughs> Oyuncuyum, oyuna. Oyna benle. Beyzbol maçı. Yok. Topu attı, Emre tuttu. Topu attı, Emre tuttu. Topu attı, Emre tuttu. Topu attı, tuttum. Adam araya girdi, öldü. Bir Blade Ball'da insan neden araya giriyor ki? Ben giriyorum ama yok, bunlar yine beni çeker. Gerek yok. Şimdi onunla VS'ye girecektim. Beni çeker falan. Öldüm. Şaşırdım mı? Tabii ki de hayır, şaşırmadım. Neyse, son bir o zaman bunu açayım. 10 saniye kalmış zaten. Dur bir dakika, AFK'ya alayım, ben oyunu falan <laughs> alır arkadaşlar, açamayız. Sıkıntı olmasın. 2, 1 ve geldi mi? Bir dakika, çıkıp gireyim. Heh, gelmiş arkadaşlar. Çevirdim, bakalım inşallah şu şey gelir. Anında döndür. Boş bir şey geldi. Ay, takıldı. Görevlerden de bir şey yapmışım. Şunu da alayım. Bugünlük videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu benim ilk videomdu söylediğim gibi. İnşallah benim hedefim 1000 like, ya 1000 abone. 1000 aboneye ulaştığım zaman çekiliş yapacağım. Robux çekilişi büyük ihtimalle. Neyse, hepinize kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.